Yüzyılın beyin cerrahı olarak adlandırılan Profesör Doktor Mahmut Gazi Yaşargil adına ödül töreni düzenlendi. Bu yıl ilk defa verilen Genç Nöroşirurjiyen En Teşvik Ödülüne 32 yaşındaki Doktor Pelin Kuzucu layık görüldü.
Atatürk'ün açtığı yolda bir kadın olarak bu ödülü bu kadar kıymetli hocalarımızdan almış olduğum için çok mutluyum, çok gururluyum.
Profesör Doktor Gazi Yaşargil adına bu yıl ilk defa Genç Nöroşirurjiyen Teşvik Ödülü verildi. Başvurular bağımsız bir jüri tarafından değerlendirildi ve bu kıymetli ödüle Doktor Pelin Kuzucu layık görüldü.
Haydi.
Ödül töreni Yeditepe Üniversitesi himayesinde Profesör Doktor Hatice Türe ve Profesör Doktor Uğur Türe'nin ev sahipliğinde düzenlendi. Profesör Doktor Gazi Yaşargil'in yaş günü olması sebebiyle de ayrı bir anlam kazanan törene Yeditepe Üniversitesi'nden ve tıp dünyasından seçkin konuklar katıldı.
Diğer yetiştirdiğim doktorlar için bir Türk olarak özellikle teşekkür ediyorum.
PTT de ünlü profesöre güzel bir jest yaptı. Profesör Doktor Gazi Yaşargil adına özel olarak çıkartılan pul gecede konuklara takdim edildi. Teşvik ödülüne layık görülen Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu Doktor Pelin Kuzucu'nun yanı sıra Hacettepe Üniversitesi'nden Doktor Enes Gürses ve Gazi Üniversitesi'nden Doktor Emrah Çeltikçi özel ödüle layık görüldü. Ödülü bizzat takdim eden Profesör Doktor Yaşargil genç cerrahlara tavsiyelerde bulundu.
Kolay olmuyor başlangıçta. Ama dediğim gibi azimli olursanız, dürüst olursanız, devamlı çalışırsanız her yerde kapılar açık.